Merhabalar, sizinle röportaj yapabilir miyim?
Evet, tabii.
İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
Nilüfer.
Arda.
Bölümlerinizi öğrenebilir miyim?
Hukuk Fakültesi.
Tarihe hiç ilginiz var mı?
Tabii yani özellikle hukukçu olarak.
Evet, özellikle olarak.
O zaman size birkaç soru soracağım. Marmaray Projesi tarihte bir padişaha ait desek, sizce hangi padişaha aittir? Bir fikriniz var mı?
150 yıllık bir rüya diyordu Sayın Başbakan. <laughs> Herhalde 150 yıl derken 2. Abdülhamit falandır.
Var mı?
Katılıyorum.
Yani
Teşekkür ederim. Versailles Sarayı sizce hangi ülkeye aittir?
Hangi taraf? Çok Rusya diyesim geldi ama.
Paris,
Teşekkür ederim. Arap Baharı'nın başladığı ülke sizce hangi?
Tunus'ta.
Tunus kesinlikle.
Tarihte Türk adını kullanan ilk devlet sizce hangisi? Hocam size adınızı öğrenebilir miyim?
Serra.
Bölümünüzü öğrenebilir miyim?
Kimya mühendisliği.
Tarihe ilginiz var mı?
Yani biraz, çok değil.
O zaman size birkaç soru soralım. Versailles Sarayı hangi ülkeye ait, bir bilginiz var mı?
Hayır.
Arap Baharı hangi ülkede başlamıştı?
Bilmiyorum.
Marmaray Projesi tarihte bir padişaha ait desek sizce hangi padişaha aittir? Bir fikriniz var mı? Tarihe ilginiz var mı?
Çok değil. <laughs> Evet.
Size birkaç soru soracağım. Arap Baharı sizce hangi ülkede başlamıştır? Bir fikriniz var mı?
Arap Baharı.
Arap Baharı.
Baharı, Arap Baharı. Bilmiyorum.
Orta Doğu haritasını bir gözünüzün önünüze getirseniz.
Arap Baharı. Arabistan.
O zaman başka bir soru soralım. Versailles Sarayı sizce hangi ülkeye aittir? Bir fikriniz var mı?
Ay Sarayı.
Marmaray Projesi tarihte bir padişaha ait desek sizce hangi padişaha aittir?
Fatih Sultan Mehmet'ten herhalde.
Teşekkür ederim. Merhabalar, sizinle mini bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii buyurun.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Emin.
Bölümünüzü öğrenebilir miyim?
Elektrik, elektronik.
Tarihe ilginiz var mı?
Yani severim tarihi.
O zaman size birkaç soru soracağım. Genel güncel sorular olacak bunlar. Marmaray Projesi tarihte bir padişaha ait desek, sizce hangi padişaha aittir? Bir fikriniz var mı?
Yani Fatih Sultan Mehmet'i olabilir. Sonuçta gemileri yürütmüş bir insan. Denizin altından geçmeyi de düşünmüş olabilir yani.
Peki tarihte ilk Türk adını kullanan devlet hangisidir?
Göktürkler diye biliyorum.
Teşekkür ederim. Sizce hangi ülkede başlamış?
Arabistan'da başlamıştı herhalde.
Arap haritasını, Orta Doğu haritasını biraz gözünüzün önünüze getirseniz.
Evet, getirdim.
Sizce hangi ülke? Arap Baharı'ndan etkilenen ülkeleri de düşünerek.
Mısır olabilir mi?
Merhabalar, sizinle mini bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Oğuzhan.
Bölümünüzü öğrenebilir miyim?
Endüstri mühendisi okuyorum.
Tarihe ilginiz var mı?
Az var biraz.
Birkaç soru soracağım size. Marmaray Projesi tarihte bir padişaha ait desek, sizce hangi padişaha aittir? Bir fikriniz var mı?
İkinci Beyazıt herhalde.
Teşekkür ederim. Versailles Sarayı sizce hangi ülkededir?
İspanya.
Teşekkür ederim. Tarihte Türk adını hangisi?
Efendim hoş geldiniz öncelikle. İsminizi alabilir miyim?
Selçuk Kılıç.
Selçuk Kılıç. Hangi bölümde okuyorsunuz acaba?
Endüstri Sistem Mühendisliği.
Çok güzel efendim. Tarihle aranız nasıldır?
Kötü.
Benim de kötü ama size birkaç soru sormak istiyorum. Şimdi Versailles Sarayı nerededir? Herhangi bir fikriniz var mı? Sallamak serbest, joker hakkımız yok.
İtalya.
Bence de öyle ama sanırım İspanya'daymış. Neyse, gülmeyin. Şimdi Türk adını kullanan ilk devlet hangisidir?
Selçuklu.
Evet, Selçuklar doğru efendim. Üçüncü soruya geçiyoruz. Marmaray Projesi hangi padişaha aittir?
Abdülhamit.
Değil, Recep Tayyip Erdoğan olacaktır. Son soruya geçiyoruz. Arap Baharı hangi ülkede başlamıştır?
Mısır.
Evet, doğru. Bitti efendim.
Merhaba, sizinle röportaj yapabilir miyiz acaba?
Buyurun.
Adınız?
Nurettin Erhan.
Bölümünüz?
İşletme bölümü.
Tarihe karşı ilgili misiniz?
Yani pek değil.
Zaten sorularımız çok zor değil. Versay Sarayı nerededir desek bize nasıl bir cevap verebilirsiniz? Herhangi bir tahmin?
Ülke olarak
Dünya Savaşı'nda sonucunda imzalanan anlaşmayı falan düşünerek.
Almanya falan.
Tamam. Türk adını ilk kullanan devlet hangisidir?
Peki, Marmaray projesi daha önceden bir padişaha aitmiş. Bu hangi padişah olabilir sizce?
Fatih Sultan Mehmet.
Çok teşekkürler. Peki son olarak Arap
Arabistan.
Teşekkür
Merhabalar, sizinle bir röportaj yapabilir miyim? İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
İdil.
Erman.
Bölümlerinizi öğrenebilir miyim?
Aa, Rusya olabilir, evet. Rusya olabilir.
Teşekkür ederim. Arap Baharı sizce hangi ülkede başlamıştır?
Arap Baharı.
Ben de Lübnan diyorum. Katılıyorum.
Peki tarihte ilk Türk adını kullanan devlet hangisiydi?
Falan mı acaba? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum bir tarih dersinden ama.
İsminde Türk var.
Oo, bir şey Türkleri. Bir şey Türkleri.
Kavim.
Bir devlet.
Devlet. Oo.
Kırım Türkleri mi? Kırım mı?
Göktürk desem. Merhabalar, sizinle mini bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii ki.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Serdar.
Bölümlerinizi öğrenebilir miyim?
Biyomedikaliz hep.
Biyomedikal.
Hep beraber biyomedikal. Tarihe ilginiz var mı?
Yok.
Yok.
Size güncel birkaç tane soru soracağım. Marmaray Projesi tarihte bir padişaha ait desek, sizce hangi padişaha aittir? Bir fikriniz var mı?
Abdülhamit'e.
Kanuni.
Marmaray Projesi hangi padişaha aittir?
Marmaray Projesi hangi padişaha aittir? Recep.
Teşekkür ederim. Arap Baharı sizce hangi ülkede başlamıştır?
Arap Baharı yanlış hatırlamıyorsam şimdi teknik olarak bakarsak bütün Arap ülkelerinde başladı ama ilk nerede oldu? Suriye'de oldu galiba ya ilk. Libya'da mı olmuştu? Libya'da, Libya diyeyim ben.
Bir fikriniz var mı?
Arkadaşıma katılmak istiyorum ben.
Tarihte ilk Türk adını kullanan devlet hangisiydi?
Göktürk.
Teşekkür ederim. Merhabalar, sizinle mini bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii ki.
İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
Dilan. Çizer.
Bölümlerinizi öğrenebilir miyim?
Hukuk Fakültesi.
Tarihe ilginiz var mı?
Yani bölümümüzün gerektiği kadarıyla var, evet.
Soru soracağım. Marmaray Projesi tarihte sizce hangi padişaha ait? Bir fikriniz var mı?
Evet, var, bir makale okumuştum Abdülmecid'e.
Dilan ne diyorsa doğrudur. Abdülmecit. Abdülmecit.
Peki Versailles Sarayı hangi ülkeye aittir? Bir bilginiz var mı?
Fransa diye biliyorum.
Teşekkür ederim. Arap Baharı'nın ilk başladığı ülke sizce hangisiydi?
Arap Baharı.
Orta Doğu haritasını gözünüzün önünüze getirirseniz.
Orta Doğu haritasını düşünürsek. Suudi Arabistan olabilir mi? Pek
Peki tarihte ilk Türk adını kullanan devlet hangisiydi?
Göktürkler.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, sizinle mini bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii.
İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
Mertcan ben.
Beril. Tutku.
Bölümlerinizi öğrenebilir miyim?
İşletme.
Uluslararası Lojistik.
Tarihe hiç ilginiz var mı?
Yani azıcık.
Ay benim hiç yok, humanity'den de nefret ediyorum bu okulda okuyorum.
Size birkaç güncel soru soracağım. Marmaray Projesi tarihte ilk bir padişaha ait desek, sizce hangi padişaha aittir?
Aa, bilmiyorum.
Osmanlı'nın son dönemlerini düşünsek,
Sıfırım o konuda. Hiç bilmiyorum.
aklınıza hiç padişah gelmiyor mu son dönemlerden?
Sultan Süleyman mı?
Versailles Sarayı hangi ülkeye aittir? Bir bilginiz var mı?
Fransa.
Tebrik ederim. Arap Baharı sizce hangi ülkede başlamış?
Mısır. Mısır.
Orta Doğu haritasını biraz daha gözünüzün önüne getirseniz.
Suriye mi? Mısır ya. Mısır, Mısır. Arap Baharı.
Ay bir fikrim yok.
Kaddafi işte onu devirdiler, öyle oldu.
O zaman başka bir soru soralım. Tarihte ilk Türk adı kullanan devletin adı nedir sizce?
Tarihte ilk
Türk adı kullanan devlet.
Göktürk mü?
Abbasiler.
Göktürk.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, sizinle mini bir röportaj yapabilir miyim?
Merhaba, tabii ki.
Öncelikle isimlerinizi öğrenebilir miyim?
Serraç Tak. Merve Erçiçek.
Hangi bölümlerde okuyorsunuz?
Uluslararası Ticaret ve Yönetim. Genetik ve biyomühendislik.
Tarihe hiç ilginiz var mı?
Herkes gibi <laughs> bizde evet.
Yani biraz.
Pek yok.
Size birkaç güncel sorular soracağım. Sizce Arap Baharı hangi ülkede başlamıştır?
Arap Baharı.
Orta Doğu haritasını biraz gözünüzün önüne getirseniz.
Evet, çok
Son yaşanan olaylar, darbeler.
Mısır.
Tamam, soruyu değiştirelim o zaman. Tarihte ilk Türk adı kullanan devlet hangisiydi?
Göktürk.
Versailles Sarayı hangi ülkeye aittir? Versailles.
Versay Sarayı.
Almanya.
Almanya.
Son soruyu soruyorum. Marmaray Projesi tarihte bir padişaha ait. Sizce hangi padişaha aittir?
İkinci Abdülhamit. Ben de ikinci Abdülhamit. Bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, sizinle mini bir röportaj yapabilir miyim?
Tabii ki.
İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
Rana.
Bölümlerinizi öğrenebilir miyim?
Radyo, televizyon, sinema.
Tarihe hiç ilginiz var mı?
Birazcık evet.
Size birkaç güncel soru sorsam. Marmaray Projesi tarihte ilk kime aitti? Bir fikriniz var mı?
İkinci Abdülhamit bildiğim kadarıyla.
O ne diyorsa odur.
Hiçbir fikrim yok.
Versailles Sarayı sizce hangi ülkeye aitti?
Olabilir, bilmiyorum gerçekten.
Mısır ya Macaristan olması lazım diye hatırlıyorum.
Başka bir soruya geçelim. Arap Baharı sizce hangi ülkede başlamıştır?
Tunus diye hatırlıyorum ama yanlış olabilir.
Evet, o Tunus olabilir.
Libya diye biliyorum ama doğru.
Tarihte ilk Türk adını kullanan devlet hangisiydi?
Ben de
Çok teşekkür ederim.